Hocalarımızla sohbetimize geçeceğiz. Evet Gökhan'cığım.
Sevgili Moğollar, sevgili Türkiye'liler merhaba. Moğol'dan böğün ajansları veriyorsun. Burası Hacer Abla, Dümbürek, Zekibaşı, Devidaşı, Moğol'a T R T Radyoları ortak yayını. Hacer Abla'da kuyu kaçan altmış yaşında çocuk kurtarılamadı. Dümbürek'ten kaçan eşek dün Moğol açık pazar yerinde yakalandı. Moğol'da payamla çiçek açmaya başladı. Moğol gelişen haberler bugünden. Şimdi de sizlere Moğol'dan canlı yayın yapmakta olan Günbe Gün programından Gökhan'ı bağlayacağım. Gökhan neredesin la? Al.
<laughs> Buradayız, buradayız. Sabiha Hanım tekrar merhabalar. Anladığınız üzere biz Muğla'dayız. Yine Tünay abiyle birlikteyiz. Nasıl, güzel miydi haberler?
Muhteşemdi. Yalnız bir eksiğimiz var. Şu an hemen tamamlamamız gerekiyor Gökhan. Seni orada görüyorum.
Buyurun.
O onların yağlı keten mi diyorlar bilmiyorum. O yörük e, şeyini, tülbentini boynuna al, bir de kasket tak bakayım. Hemen göreyim yakışacak mı sana? Sen de öyle devam et. Havayı bozma artık.
Onu birazdan yapı Onu birazdan yapacaklar. Başkanım yapacak birazdan sohbetten sonra.
Tamam. Sakın ha. Kasketini takmadan.
Bir şapka bir bana da bir şapkayla bir ne bu poşu?
Heh.
Bir şapkayla bir poşu sana da lazım diyorlar. Bunları mı takayım?
Tak. Tak oğlum.
Takıveren bakayım. Takıveren.
Böyle bizim Muğla'mızın şapkası böyle yandan bağlanır.
Heh, öyle. Öyle takacaksın.
Heh.
Heh.
Bu da poşularımızı koyalım.
Bu da poşu. Ha, tespihi de kolumuza taktık mı?
Ha, şöyle tam adam oldun.
Efendim bu kültür unsuru olduğu için, yoksa tesbih hani öyle bir amacımız yok.
Ha.
Başkanım teşekkür ediyorum. Şimdi efendim gelelim Muğla'nın kültürüne ve Muğla'dan haberlerin geri kalan kısmına. Mehmet Ali Eren hocamla birlikteyiz. Hocam merhabalar.
Evet, merhaba, hoş geldiniz diyorum tekrar.
Hoş bulduk. Şimdi Muğla'nın kültürüne biz biraz biraz değinmeye başladık.
Evet.
Fakat biraz da sizden dinleyelim diyoruz Muğla'nın güzelliklerini.
Ki, tabii ki. Programımızın e, Gökhan'cığım birinci bölümünde de hemen sen bahsettin. Şimdi Anadolu coğrafyasına baktığımız zaman Muğla Türkiye'mizde en uzun kıyı şeridine sahip bir il. Ancak kent merkezimiz kıyıda yer almadığı için kıyı şeridinin getirdiği tarih boyunca bir takım e, zengin kültürel olgularından tutalım, yani bunu turizminden efendim benzeri özellikteki bir takım oraya işte tanıtımından nasibini fazla almamış olan bir il.
Evet.
Fakat uzun yıllar kapalı bir toplum olarak yaşamanın e, gereği Muğla kent merkezinde ciddi anlamda farklı bir kültür olgusunu görebiliyoruz biz.
Yani hocam ben başlangıçta da söylemeye çalıştım zaten.
Evet, evet.
Genellikle derler ki işte Bodrum, Dalaman, Fethiye, Datça, artık Marmaris, bir sürü ilçemiz var tabii ki turizm yönünden de çok ön planda olan. Fakat merkeze o kadar önem verilmez.
Evet.
Mesela şu an içinde bulunduğumuz yerde dahil olmak üzere merkezde çok güzel kültürel yerler var.
Tabii ki şimdi evet, Konakaltı Kültür Merkezi Ben e, birazdan ondan da bahsedeceğim aynı zamanda size.
Burası Konakaltı değil mi? Evet. Evet.
Hemen bu dediklerinize şunu eklemek istiyorum. Günümüz koşullarında ki gelişen olayları değerlendirdiğimiz zaman turizm demek sadece deniz, efendim doğa demek değil.
Değil, evet.
Artık e, turizmin e, günümüz koşullarına gene öne geçmiş olan çok önemli bir ögesi var. Kültür turizmi.
Evet.
Yani Muğla demin de belirttiğimiz gibi e, bunu uzun yıllardan beri çok ciddi anlamda korumuş ve günümüz koşullarında da Türkiye genelinde özellikle kültürü yapısıyla, yani kültürü yapısı derken bunun içerisine tabii ki mevcut geleneksel kent e, alanımızdaki ve e, geleneksel kent e, dokusunun dışında folklorik değerler de giriyor. Örneğin türkülerimiz, örneğin oyunlarımız, örneğin halk inançlarımız, işte sözlü edebiyatımız, e, bazı sözlü bu konuyla ilgili gerek kültür değerlerimiz sürekli olarak hep ön plana geçmiş bir konumda.
Evet. Hı hı. Çok doğru.
Ve özellikle de Muğla'daki mevcut kurumlar, yani başta Muğla Belediyesi, Valiliğimiz olmak üzere eski kent dokusunu koruyabilmek amacıyla buradaki, evet, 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 evet ben buranın hemen e, çok kısa bir yola şu an içinde bulunmuş olduğumuz mekan bin sekiz yüz elli yıllarında e, han olarak yapılmış bir mekan.
Mesela burayı yap, burayı tekrar yeniledik değil mi? Restore ettik. Evet hocam, bir anlatalım. Hı hı. Evet.
O süreden e, itibaren değişik adlar alıyor dönem içerisinde. Yani örneğin e, Hacılar Hanı, işte Muğla Palas Oteli, efendim İstanbul Oteli şeklinde isimler alıyor.
Hı hı.
İtalyan işgali sırasında İtalyan karargah binası olarak kullanılıyor burası aynı zamanda.
Aslında tarihi önemi de çok büyük.
Tabii ki yani burada yaşanan gerçekten ciddi anlamda e, toplumsal olaylar var.
Buranın çok doğru, çok doğru hocam. Buranın kültürel özelliklerinden birisi de kapısı. Siz kapıdan da bahsedelim demiştiniz. Biraz o kapıdan bahsedelim mi?
Evet, evet, evet.
Özelliği nasıldır?
Şimdi bakın bizim e, gelenekselliği içerisinde bugün koruma altına alınmış evlerimize baktığımız zaman özellikle e, mahremiyeti koruyan yüksek duvarlarımız vardır.
Pardon. Evet.
Ve bu duvarlarımız içerisindeki mevcut biz e, bahçe konumundaki olan yere hayat tabir ederiz. Ve bu hayatlarımız yol kapı olarak tabir ettiğimiz işte sokaklara açılan e, kapılarla birbirini bütünler. Ve kapılarımız,
Yani direkt olarak evden çıkınca sokağa çıkılmıyor. Önce bir avluya ya da hayat dediğimiz yere.
hayır, hayır, hayat tabir ettiğimiz geniş bir avlumuz ve çoğunlukla da e, yaşam hayatta geçer.
Evet. Sonra büyük bir kapıyla dışarı.
Yani müştemilat olarak kullandığımız hayatımızda mutfaklarımız vardır.
Hı hı.
Efendim e, ancak ve ancak ev kısmı e, yatmak amacıyla veya kış günlerinde e, orada yani vakit geçirmek amacıyla kullanılır.
Evet. Evet.
Ve şimdi kapılarımız çok ilginç. Geçmişteki e, yaşam biçimi göz önünde bulunarak E, iki tür işlevi olan kapı geliştirmiş Muğla'mız.
İki ayrı kapı var evin çıkışında. Burası çok önemli sayın izleyiciler.
Evet, aynı kapıda.
Lütfen burayı çok dikkatli dinleyelim. İki ayrı kapı var evin çıkışında.
Tabii aynı kapıda.
Ne işe yarar bu kapılar hocam?
Şimdi bu kapılarımız sürgü tabir ettiğimiz büyük demir atkılarla tamamen açıldığı zaman o günün koşullarını biliyorsunuz, affedersiniz, hayvan yaşamda önemli.
Evet.
Yük e, hayvanına geliyor efendim, e, o dönem içerisindeki e, taşımacılık ve nakliye işleri deve ön planda kervan olarak geliyor veya işte bir grup olarak geldiği zaman bu hayvanların komple kapı açıldığı zaman içeri girebilmesini sağlar.
Evet, çok tabii. Evet, evet. Hı hı.
Ve eğer bu şekilde bir düşünce e, yoksa, yani herhangi bir hayvanın içeri girmesi gibi bir olay söz konusu değilse, sadece kuzusu tabir ettiğimiz, sadece insanların gelip geçmesini sağlayan o tür bir işlevi olan kapılarımızı kullanıyoruz.
Küçük kapı.
Yani burada.
Küçük kapılar da bu şekilde kullanılıyor.
Tabii ki bir de bizim e, gene geleneksel evlerimizle ilgili bacalarımız.
Aa, evet.
Bugün dahi, evet, tabii ki, tabii ki yirmi sekiz Alaturka kiremitten, evet, oluklu kiremitten yapılıyor.
Bacalarımızı da görebiliyorsak eğer bacalarımızdan da bahsedelim. Çok önemli. yirmi sekiz kiremitten oluşuyor. yirmi sekiz Alaturka kiremit. Doğru, evet, evet. Bir inşaat mühendisi olarak ben biraz detay <laughs> vereyim istedim hocam.
Evet, tabii ki, tabii ki buyurun yani hani size katılabilirsiniz tabii ki bu sohbette.
<laughs> Tabii, tabii, tabii. Yok, rica ederim. Buyurun. Buyurun.
Şimdi bacalarımız e, öyle bir dizayn edilmiş ki, öyle bir teknik geliştirilmiş ki, yani bir halk tekniği. Şimdi Muğla e, Rize'den sonra yağış alan ikinci il konumunda Türkiye'de.
O yörenin bir türküsü var biliyor musun? Bacacılar.
Evet, evet.
Ve bizim bir de bu da yağışımızın yani nereden ne şekilde yani böyle hızlı bir şey geleceği belli olmaz. Yani birden bastırır ters istikamette ve biz buna tabii siygin tabir ederiz.
Olmuyor, doğru. O yüzden de dumanın tekrar eve dönmesi ihtimali oluyor değil mi? Evet.
Bu siygin tabir ettiğimiz o şiddetli yağışın içeri girmemesi, yani bacadan içeri girmemesini engellediği gibi esen rüzgarlarımızın e, gördüğünüz gibi Muğla'nın etrafı dağlarla çevrili.
Evet.
Dağdan çarparak geri dönme sirkülasyonunda işte efendim bacanın sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi e, tekniği de düşünülerek o şekilde geliştirilmiş bir bacadır.
Çok doğru.
Tipik bir baca konumundadır.
Muğla'ya has bir özellik bu.
Evet, Muğla'ya has ve halen günümüzde bu baca tekniğinde e, yeni evlerimizde bazılarında, yani eskiye göre yeni yapılanlar da kullanılmaktadır.
Evet. Evet.
Ve bin dokuz yüz seksen üç yılında Muğla Belediyesi'nce belediye amblem olarak bir yarışma açıldı.
Aa, ne kadar ilginç.
Ve bu yarışmanın sonucunda rahmetli grafiker e, İsmet Ünal Türker abimiz vardı. Rahmetli, Allah kanı gene rahmet eylesin.
Amin, amin.
Onun e, geliştirdiği o logosu e, birinciliği kazandı.
O geliştirdi bir logo. Evet.
Başta Muğla Belediyesi olmak üzere baca ve bacanın ortasında günlük ağacının yaprağını E, amblem olarak birçok Muğla'daki kurum ve kuruluş kendine göre biraz daha değiştirerek bunu artık tamamen Muğla'ya kalıcı olarak mal etti.
Evet. Yerleştirdik.
Evet.
Peki hocam biz şimdi Muğla kültüründen bahsettik. Kapımızdan, bacamızdan da bahsettik.
Evet, evet, evet.
Şimdi şu üstümdeki kıyafeti de görüyorsunuz sayın izleyiciler. Yani artık bundan da biraz bahsetmeye sıra geldi değil mi?
Evet.
Yörüklere artık birazcık söz verelim. Yörük kültürü üzerine de konuşalım.
E tabii ki, tabii ki. Başkanım da buradalar.
Muğla Yörük Obaları Dernek Başkanı Nurhan Keleş'le birlikteyiz efendim. Başkanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Biz sizinle <laughs> hoş bulduk, hoş bulduk.
Dünya cenneti Muğla'mıza hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş.
Dünya cenneti Muğla'mız.
Dünya cenneti Muğla'mıza hoş geldiniz.
Gerçekten biz o e, tatil beldelerinin haricinde Muğla merkezinde bu kadar güzel olduğunu bilseydik daha evvel oralar haricinde sık sık buraya gelirdik.
Evet. Gerçi evet, Muğla merkez kültürel olaraktan gerçekten çok zengin bir bölgemiz o konuyla ilgili.
Artık sonrasına.
Muğla Yörük Obaları Derneğimiz de evet, e, iki bin yedi yılında aktif olaraktan kuruldu.
Evet, dernekten biraz bahsedelim. Evet.
E, atalarımızın Orta Asya'dan bu zamana gelesiye kadarki olan güzergahında Muğla'yı yurt edindiler o çerçevede.
Evet.
Fakat zamanla gördük ki gençlerimiz, çocuklarımız kendi öz kültür değerlerinden koptuklarını ve bu öz kültür değerlerini yaşayamadıklarını gördük ve öz kültür değerlerimizi korumak düşüncesiyle derneğimizi oluşturduk. Kurduğumuzdan bu yana çok değişik aktivitelerimiz oldu. Başta e, Yörük düğünümüzü, eski kültürel değerlerimizi ayağa kaldırmakla ilgili Muğla'da çok değişik kültürel etkinliklerimiz oldu. E, şu anda e, yirmi üç Mayıs'ta tekrardan e, üçüncü Muğla Yörük Türkmen Şenliğimize hazırlık yapıyoruz.
Evet efendim, bu şenlik de çok önemli. yirmi üç Mayıs, biz ondan biraz öncesine denk geldiğimiz için buradan bütün Türkiye'ye çağrıda bulunuyoruz. Yörük Obaları Derneği böyle bir şenlik düzenliyor. Muğla Yörük Obaları Derneği üçüncü Muğla Yörük Türkmen Şenliği. Hepinizi bekliyoruz. Şimdi bu şenlikte çok önemli de bir hikaye var.
Evet, evet.
Doğru mu başkanım? Bir de onu anlatalım.
Evet, e, özellikle bu şenliğimizde bu yıl e, Boş Beşik Yörük Göçü'nü temsil edeceğiz.
Evet.
Çünkü Boş Beşik konusu e, Ula Sandras Dağları'nda, e, evet, meşhur filmden bahsediyoruz.
O meşhur filmden bahsediyoruz.
Özellikle e, bu Boş Beşik filminde e, bebek olaraktan devenin üzerinde kervan sırasında e, bebeğimiz e, kartal tarafından alınaraktan çok can yakıcı bir e, olay yaşandı. Obanın e, çocuğu olaraktan da bu can yakıcı olaydan kültürümüze çok derin izler bıraktı.
Evet.
Bu yılki Boş Beşik temamız Yörük Göçü'nde e, özellikle bunu ortaya koyaraktan kültür değerlerimizin, zenginliğimizin ne kadar önemli olduğunu bu şenliğimizde özellikle ortaya koyacağız. Ve tüm Türkiye'ye Boş Beşik konusunun da e, Kartal'ın özellikle bebeğimizi alıp götürmesi, kültürümüzü hem tanıması ve bilmesi çok değer arz ediyoruz. Ben bundan dolayı da çok teşekkür ederim.
Evet. Biz teşekkür ederiz. Şimdi bunun haricinde bir de Kurtuluş Savaşı'nda Yörüklerin Kuvayi Milliye'ye destek olarak verdikleri çok büyük bir mücadele var.
Evet. Evet.
Her ne kadar Yörük Ali Efe Aydınlı olsa da Muğla'yı merkez belirleyip Muğla üzerinden de Yörüklerle birlik yaparak ciddi bir dayanışma gösterdi.
Evet. Evet.
Her ne kadar Muğla yine söylediğimiz gibi işgal altında kalmasa da Aydın'ın kurtuluşunda çok ciddi rol oynadı Yörükler.
Evet.
Haksız mıyım başkanım?
Evet, kesinlikle Atatürk'ümüz mu özellikle Türkiye'de E, milli mücadeleyi, Kuvayi Milli Mücadelesini başlattı. En yakından, en e, şiddetli olaraktan Atatürk'ün yanında Muğla'mız hemen yer almıştır bu konuyla ilgili.
Evet.
Muğla'mızdaki tüm Yörük Türkmen insanlarımız Atatürk'ün yanında cephenin arkasında yer alaraktan Muğla'mız olaraktan e, Yörük Ali Efe'nin e, karargah merkezi olarak Muğla merkezde karargah kuraraktan Yörük Ali Efe ile birlikte önderliğin bünyesinde tüm Ege ellerimizin de katılımıyla milli mücadelede özellikle e, başarılar elde ettik. Yörük Ali Efe'nin Muğla'da bu başlattığı mücadelede özellikle e, kendi kültürel dokumuzdaki olan insanlarımızın ne kadar milli mücadelede kendi değerlerimize hassasiyet olduğunun en önemli delillerindedir. Ve aynı zamanda Muğla Ege bölgesi arasında en fazla şehidi veren, onu özellikle söyleyeyim ve ve özellikle Ankara'da lojistik yardımı en yoğun yapan Muğla bölgemizdir. Bu konuyla ilgili gerçekten atalarımıza ne kadar övünsek azdır. Bu gurur hepimiz için bir gururdur. Tüm Ege bölgesindeki insanlarımızın bu yiğitçe, mertçe cesaretlerinden dolayı gerçekten Yörük Ali Efe'nin de burada sergilemiş olduğu güzellikten dolayı Atatürk'ümüzü burada tekrardan anaraktan milli mücadeledeki bu gösterdiğimiz değerlerimizi tekrardan aynı şekilde her zaman Muğla olarak göstermeye de hazır olduğumuzu ifade ediyoruz.
Bravo başkanım.
Bravo.
Efendim madem yörüklerden bu kadar bahsettik, şu zeybeği bir görelim. Burada mahalli sanatçılarımızdan İbrahim Ethem Yağcı abimiz Alıda verin benim barıdınan saçmamı zeybeğini çalıyor ve yörüklerimiz bize bir zeybek gösterisi yapıyorlar. Hep birlikte izleyelim, buyurun.
Haydi bakalım. Ha, yöreyi
Alı da verin benim barıdımdan saçma. Alı da verin benim barıdımdan saçma. Üç günümde kaldı şu Moğollardan kaçmama. Üç günümde kaldı şu Muğla'dan kaçmama. Gurbette sebep oldu yardan ayrı kalmama. Gurbette sebep oldu yardan ayrı kalmama. Amanından al.
Muhteşem. Muhteşem. Ege'nin koca zeybeklerine çok teşekkür ediyoruz. Çalanına söyleyene ne güzel.